Biz sadece...
Biz cidden harikayız.
Canavar Adası.
Tamam, şimdi başını eğ, sabit dur, sabit dur.
Evcil sorunu.
Oh, iyi denemeydi. Bu sefer neredeyse vuruyordun.
Pekala.
203, 204, 205.
Biraz daha barbekü sosuna ihtiyaç var.
Ne gün ama, öyle değil mi Dino? Güneş çıkmış, dalga var. Herkes sahilin tadını çıkarıyor.
Sanırım neredeyse herkes demek istedin. Stresli nerede?
Büyük olasılıkla bir yerlerde masanın arkasında belgelerle ilgileniyordur. Birinin o adama nasıl rahatlayacağını öğretmesi gerek. Ve biri derken bizi kastediyorum.
Tabii ya.
Yarına mı? İmkansız. Doktor Natsu!
Evet.
Dikkat! Dikkat!
ご注文は満たされますので。
Evet, yarın.
<laughs> Aa tatlım, anlaşılan neredeyse mini minnacık ağacının üzerinden geçecektim. İyi ki zamanında durmuşum.
Teşekkür ederim.
Merhaba Stresli.
İyi misin dostum?
今ちょっと忙し
Sanırım sen ne diyorsan odur.
Belki gelip bizimle sahilde rahatlamak istersin ha?
い。いや、仕事がある。
İş.
Evet, senin işin bronzlaşmak değil mi?
Siz dediğim hangi kısmını anlamadınız?
Aa, bilmem.
Yani üzgünüm Jen ama çok meşgulüm.
Sana da her zamankinden daha stresli göründü mü?
Senden çok ilerideyim Jenny. Onu rahatlatmamız gerek. Ve burada rahatlamanın en iyi yollarından birinin bir evcil hayvan almak olduğunu yazıyor. Kolay değil mi? Hey stresli. Tanışmaktan hoşlanacağını düşündüğümüz biri var.
Ha, ben meşgulüm.
Meşgul olduğunu biliyoruz ama bunu beğeneceğine hayli eminiz.
Aa. Aa. Merhaba güzel şey.
İşte bu beklenmedik bir şeydi.
立ち去れ、化け猫。
Bunun daha iyi gideceğine eminim.
Gitmeli. Bu resmen bir kedinin tam tersi. Kötü köpek.
Kötü köpek.
Lütfen durun.
Stresli, söz veriyoruz. Bu sefer var olan en uyumlu evcil hayvanı bulduk. Bu bir...
Hayır.
Evcil taş.
Evcil taş mı?
Hadi alsana şunu.
Eğer alırsam beni rahat bırakacak mısınız?
Hı hı.
Tabii.
Bugün çok iyi bir şey yaptık.
Ah. Hı?
Merhaba stresli.
Bana dik dik bakmak mı istiyorsun? Öyleyse sana bakışma yarışmasında meydan okuyorum. Ah, bunu sen kazandın. Ha? Ne? Oo, teşekkürler. Hayır. Doktor NATO. Evrakları koru. Arigato, Taşsan. Yakala. Otur. Aferin Taşsan, aferin. Oo. <laughs> Taşsan.
1 milyon 644, 1 milyon 645, 1 milyon 646, 1 milyon 647, 1 milyon 648, 1 milyon 649.
İyi vuruş.
Olamaz.
Taşsan!
ごめんね、石ころ。
Çok üzgünüm.
Hayır hayır, sorun değil. Dur bir saniye. Stresli bir fikrim var. Çakıl ve taş nasıllar bakalım?
Aa, çok sevimliler.
Hey, işini bitirdin. Şimdi gelip rahatlatıcı bir şeyler yapmak ister misin?
Ama zaten yapıyorum. Ha? Hayır mı? İmkansız. Oh, hayır, yine mi sen?